Two Gamers hepinize merhaba arkadaşlar, ben Erhan. Birlikte yepyeni bir sohbet videosu yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi bugün iki tane konudan bahsedeceğim sizlere. İlki şu. Arkadaşlar, ben yeni bir yani ben değil de Yunus yeni bir video, yeni bir intro yapıyor arkadaşlar bana. Intro bu hafta, yani hangi videoya gelir pek bilmiyorum ama bu hafta gelecek, yani bundan emin olun. Bu hafta herhangi bir videoda atacağım açıkçası. Hangi videoya gelir diyorsanız hiç bilmiyorum arkadaşlar ama gelecek. Arkadaşlar, bu arada ben direkt mouse'umu göstereyim. Bakın, aldığım mouse, alacağım dediğim mouse, o kadar yanıp bittiğim mouse bu arkadaşlar. Mouse bu. İşte arkadaşlar, dediğim gibi intro da gelecek. Size eminim, bakın arkadaşlar, en son bana intro yapmaya çalıştığımız zaman bizim evdeydik Yunus'la birlikte. Yanında bir tane bilgisayar var, onunla yapıyorduk. Gittim arkadaşlar, Yunus'a bir sordum, dedim kanka <clears throat> benim introyu nasıl yapacağız yeni? Dedim merak etme dedi, ben yapıyorum dedi. Ben diye buradan onu çok teşekkür ediyorum ve şu an evde değil, bir yere gitti. Bir yere gittiği için de ben video çekemiyorum. Yoksa arkadaşlar ben Hunger Games videosu çekecektik Yunus'la. Ben yemek yedim, koşa koşa eve geldim Yunus oynayacağız diye ama baktım bir yere gitmiş. Yine teşekkür ediyorum. Introyu bitiriyor herhalde. Render yapıyor introyu. İşte arkadaşlar, hepsi Yunus'a bağlı. Yarınki videoya bağlı. Yarın atacağım video, işte hangi video olur onu ben de pek bilmiyorum ama yarın çözeceğiz arkadaşlar. Bugünlük anlatacağım bu kadar. Ama yarınki videoya gerçekten bayağı bir şey olacak açıkçası. Bayağı bir şey anlatacağım. Umarım da Yunus da gelir yarınki videoya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.